Merhaba sevgili gençler, videomuzda pekiştirme testi 3'ü çözeceğiz. Birinci sorumuz. Kalınlığı 2,5 cm olan özdeş tuğlalar kullanılarak aşağıdaki cisim elde edilmiştir. Buna göre oluşan cismin hacmi. Şimdi burada sadece bu tuğlanın şu uzunluğu verilmiş 2,5. Şunları bulmamız lazım bakın. Şu iki uzunluğu bulmamız lazım. Onun için şekilden faydalanacağız. Şurası 2,5, burası 2,5. Bakın topladığım zaman ne yapıyor? 5. O zaman şu tuğlanın bu ayrıtının 5 olduğunu buradan çıkartabiliriz. Buraya 5 dedik. Burası da 5. Toplamda ne yaptı? 10. Orası aynı zamanda uzun ayrıtına da eşit oldu. Bakın burası da 10. O zaman şurası da nedir? 10'dur. Bakın sonuç olarak farklı ayrıtlarını bulduk buradaki dikdörtgenler prizmasının. Kaç tane dikdörtgenler prizması var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane şu cisimden var. Bir tane cismin hacmini bulalım. 5 çarpı 10 çarpı 2,5. Yani 5 bölü 2. Bundan kaç tane var dedik? 8 tane var. 8 ile çarptığımızda istenilen oluşan cismin hacmini bulmuş oluruz. Şunu sadeleştirdim. 5, 25, 125, 8 ile çarptık. 1000 santimetre küp elde edilmiş olduğu doğru cevap E şıkkıdır. Aynen bakalım doğru. 27 küp birim küpten oluşan şekilden iki tane birim küp çıkarılarak aşağıdaki şekil elde ediliyor. Değişimi soruyor yüzey alanındaki. Azalanlara bakalım. Bakın şuradaki ve şuradaki ve şuradaki yüzey azalmış. 3 tane azalma var. Yukarıdaki ve bana bakan iki tanesi. Oluşanlar ise şurası 1, şurası 2, burası 3, burası 4, şu yan tarafta 5, 6 görmediğimiz, bir de burası 7. 7 tane de oluşan yüzey var. Aradaki fark ne? 4. 4 tane artış olacak. O halde her biri bir birim kare olduğuna göre 4 tane yüzeydeki artış 4 birim kareye denk gelir. Doğru cevap D şıkkı olur. Üçüncü sorudan devam edelim gençler. Ne demiş? Bir tane küp var, dikdörtgenler prizması var. Bundan iki tanesini kullanarak 3 farklı şekil oluşturmuş. Bu şekillerin yüzey alanlarını sıralamamızı istiyor. Şimdi şuradaki yüzey alanı, bakın şurası 2, 2 çarpı 2 üzeri 7'den üstler toplanır, 2 üzeri 8 gelir. Şu üstteki yüzey. Koyu yüzeyin ise şurası 2 üzeri 7, yükseklik 2 üzeri 3. Topladığımızda üstler toplanır, 2 üzeri 10 gelir. Yandaki ise 2 çarpı 2 üzeri 3 olacak. Yani ne olur? Şöyle yazmıyorum.
Bir dakika. 2 çarpı 2 üzeri 3 yani 2 üzeri 4 olur. Yandaki yüzey de bu şekilde. Evet. Şimdi bakalım. Buna A, buna B, buna C demiş. A'yı hesaplarsak. A'da ne var şimdi? 4 tane koyu yüzey var. Yani 4 tane 2 üzeri 10 var. Artı B ne var? 1, 2, 3, 4. 4 tane şu üst yüzeyden var. 2 üzeri 8'den. 4 tane 2 üzeri 8. Sağda ve solda 2 tane 2 üzeri 4 var. Yani 4 2'nin karesi, o zaman ne oldu? 2'nin karesi çarpı 2 üzeri 10. 2 üzeri 12, 2'nin karesi çarpı 2 üzeri 8. Üstler toplanır. 2 üzeri 10, 2 üzeri 5 diyebiliriz A'ya. Gelelim B'ye. 1, 2, arkada da 3, 4. 4 tane şu koyu yüzeyden. 4 çarpı 2 üzeri 10. 4 tane şurada 2, arkada 2 olmak üzere. 4 tane şu yüzeyden, küçük yüzeyden 2 üzeri 4'ten 4 çarpı 2 üzeri 4. Ve de 2 tane şu üstteki yüzeyden var. Orası ne? 2 üzeri 8'de altta da var. 2 tane 2 üzeri 8. Düzenlersek B buradan 2 üzeri 12 artı 2 üzeri 10, 2 üzeri 9 artı 2 üzeri 6 gelir. Şunlar üstler toplandı. B bu şekilde. C'ye bakacak olursak 1, 2, 3, 4. 4 tane koyu yüzeyden var. 4 çarpı 2 üzeri 10 artı. Şimdi burada ne var? 1, 2, 3 ve bize doğru bakan, bakın şu ikisinin toplamı 4. 4 tane şu yan yüzeyden var. Yani 4 tane 2 üzeri 8'den var. Artı bir de yukarıda ve aşağıda, yani şu ikisi olmak üzere 2 tane 2 üzeri 4 var. Düzenlersek ne yapar? 2 üzeri 12, 2 üzeri 10, 2 üzeri 5. A, B, C bu şekilde geldi. Bakın A ile C eşit geldi. B ise şimdi 2 üzeri 10 artı 2 üzeri 5 mi büyüktür? 2 üzeri 9 artı 2 üzeri 6 mı? 2 üzeri 10 artı 2 üzeri 5 daha büyüktür. Çünkü 2'nin kuvveti olan bakın 2'nin kuvveti 10. Burada diğerinde 9. Yani daha büyük bir sayı gelecek. 2 üzeri 6, 2 üzeri 5'e kıyasla. Buradan da zaten ne gelir? A ile C en büyüğü ve eşiti. Sonra B. A eşittir C büyüktür B gelmiş oldu. Doğru mu? Aynen doğru. Doğru cevabımız A şıkkı.
Şimdi Ahmet'in oluşturduğu küp hangisi olabilir? Direkt zaten C şıkkına bakarsak gençler. Şimdi üst yüzey buraya gelmiş gibi düşünün. Şurası dikey olarak buraya yapıştırılmış. Burası ise sağa doğru açılmış. 3 üst yeşil yüz buraya gelecek şekilde yapılmış. O zaman doğru cevap C şıkkı diyebiliriz. Şeklin önden görünüşü aşağıdakilerden hangisidir? Önden görünüşü. Sol tarafta bir pembe bir yeşil olacak. Hepsinde o şekilde. Sonra iki tane, bakın şurada önden baktığımda şurada iki tane ikişer yeşil görmüş oluruz. Yani bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz gider. Sağda ise iki tane mavi göreceğiz. Şunların ikisi. Hepsinde var zaten o. O zaman zaten geriye ne kalmıştı? E şıkkı kalmıştı. Doğru cevap E şıkkı olur. Tam olarak o ön yüzden baktığınızı düşüneceksiniz. Bir prizmada köşe sayısı, ayrıt sayısı ve yüzey sayısı arasında aşağıdaki ilişki vardır. Köşe sayısı 18 al demiş. Tamam. Ayrıt sayısı 26 al demiş. Alalım. 18, 26. Yüzey sayısına da x diyelim. 18 artı x eşittir 26 artı 2. 18 artı x eşittir 28. X buradan 10 gelir. Zaten x arıyorduk yüzey sayısı olarak. Doğru cevap 10 olur. Yani B şıkkı. Yukarıda verilen katı cisim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın. Prizma lazımsa iki tane taban ve alt taban ve üst taban düzlemleri olması gerekiyor. Yani iki tane eş şekil. Bunlara baktığımızda bu ikisi değil midir o? Evet. Bu şekiller nedir gençler? 1, 2, 3, 4, 5, altıgen. Altıgen prizma diyebiliriz. Zaten 6 yan yüzeyi kapatmak için şu 6 dikdörtgen de o şekilde kullanılır. O zaman bu cisim altıgen prizmanın ta kendisidir. Yukarıda verilen şeklin ok ile gösterilen yönden görünümü aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere şurada bakın çizgi olacak. Şurada çizgi olacak ve şurada çizgi olacak. Buna uygun hangisi oluyor? Burada bir boşluk var. Bu çizgi sonda değil. Şu olamaz. Şurada bir boş çizgi yok. Onu da götürdük. Sonrasında şurada dikey bir çizgimiz yok. Bu da gider. Şurada bir çizgi olmalı. Bu da gitti. O zaman ne kaldı zaten geriye? D şıkkı. Hakikaten de belirtilen çizgiler D şıkkındaki gibi durur. Şimdi aşağıdaki bir ayrıt uzunluğu 4 birim olan 7 eş küp birleştirerek yeni bir şekil oluşturulacak. Oluşturulacak şekilde her kırmızı küpün bir yüzü mavi renkli küpün bir yüzüne çakışacak ve ortadaki mavi renkli küp görünmeyecek. Yani gençler 6 tane yüzüne birden şunu yapıştırıyor. Bunu alttan, bunu üstten, bunu ise şuralardan yapıştırıyor. Sonunda mavi gözükmüyor. Bu durumda her bir şu dıştaki kırmızının 5 tane yüzü görünür. Bir tanesi çünkü maviye sabitlenmiş durumda. Kaç tane küp var? 6 tane. 6 çarpı 5'ten 30 tane yüz gözükecek.
Her bir yüzün alanı 4 çarpı 4'ten, yani karenin alanından, çünkü bir ayrıtı 4 ise alanı ne olur? 16 olur. 4 çarpı 4'ten 16. 30 yüz gözükeceğine göre 30 çarpı 16'dan şeklin yüzey alanı 480 birim kare olur. Doğru cevap B şıkkıdır. Böylelikle gençler pekiştirme testi 3'ü de çözdük. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.